Merhaba arkadaşlar, Ritim Biyoloji yazarlarından Özlem Ayşegül Malacı ben. Bugün sizlerle A Y T Soru Bankası kitabımızın yedinci bölüm Üreme Sistemi ve Embriyonik Gelişim testlerinden test bir dişi ve erkek üreme sisteminin testini çözeceğiz. Soru bir. Erkek ve dişi üreme sisteminde bulunan bazı yapılar aşağıda verilmiştir. Sperm ana hücresinden spermin oluşması ve spermin yumurtayı döllemesine kadar geçen süreçte görev alan yapıların sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar ilk önce sperm ana hücresinden sperm oluşturacağız. Daha sonra da bu spermin yumurtayı döllemesini isteyeceğiz. Burada ilk önce sperm ana hücrelerimiz seminifer tüpçüklerimizde bulunur. Seminifer tüpçüklerimize F S H hormonu etkisiyle sperm ana hücrelerde spermatogenez olayı gerçekleşir ve sperm üretilmiş olur. Üretilen spermler bir kanal aracılığıyla epididimize taşınır ve epididimizde olgunlaşma sağlanır. Olgunlaşan spermler vas deferans kanalına gönderilir. Vas deferans kanalından da üretra ve penis dediğimiz organımızla vücudun dışına gönderilmiş olur. Vücudun dışına gönderilen spermler dişi vücudunun içerisine vajinadan gelir. Vajinadan sonra serviks kanalımıza, serviks kanalımızdan sonra da döllenme yeteneğimizin gerçekleştiği yer olan fallopi tüpüne gönderilmiş olur. Buradaki sıralamamız dört, bir, üç, iki şeklindedir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Testimizin ikinci sorusu ile devam ediyoruz. İnsan dişi üreme sisteminin bazı kısımları aşağıda harflerle gösterilmiştir. Buna göre B, Y, R, T ve M harfleriyle gösterilen yapılarla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? İlk önce harflendirilen kısımlara bir bakalım arkadaşlar. B kısmımız ovaryum dediğimiz yumurtalık kısmımızdır. Y kısmımız rahim dediğimiz, uterus dediğimiz ya da döl yatağı dediğimiz yerdir. R kısmımız fallopi tüpü dediğimiz kısımdır. T dediğimiz kısım serviks, vajina ağzımızdır. M dediğimiz kısım ise vajina dediğimiz kısımdır. Şimdi buradan yola çıkarak ifadelerimize bakalım.
A, Y döllenme olayının gerçekleştiği yerdir. Arkadaşlar Y denilen yer rahimdir. Rahim dediğimiz yer ise embriyonun geliştiği kısımdır. Döllenme olayının gerçekleştiği yer Y değildir, R tabakasıdır. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır. Diğer kısımlarımıza da bakalım. B şıkkı, B östrojen ve progesteron hormonları salgılar. Evet arkadaşlar, ovaryumdan östrojen ve progesteron hormonları salgılanmış olur. C, R yapısında bulunan düz kasların peristaltik hareketleri ikinci oositin rahime taşınmasına yardımcı olmuş olur. Evet arkadaşlar, fallopi tüpünde bulunan düz kaslarımız ve silli yapılarımız sayesinde ikinci oositler rahim denilen kısma taşınmış olur. C şıkkımız da doğrudur. D, T yapısı vajinayı döl yatağına bağlayan dar bölge olup doğum sırasında açılır. Yani serviks kısmımızdır ve doğum esnasında açılır. E şıkkımız M yapısı ikincil oositin vücut dışına atıldığı ve doğumun gerçekleştiği vajina kanalıdır demiştir. E şıkkımız da doğrudur. Doğru cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Testimizin üçüncü sorusuyla devam ediyoruz. İnsanlarda erkek üreme organı olan testisler bir bağ doku kapsülü ile çevrilmiştir ve vücudun dışında skrotum denilen bir kese içerisinde bulunur. Testislerin vücudun dışında skrotumda bulunmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, erkek bebekler gelişim evresini tamamladıktan sonra testisler vücudun dışına çıkarlar. Vücudun dışına çıkmasının sebebi de vücut sıcaklığından testislerin korunmasıdır. Buradaki asıl nedenimiz sperm üretiminin normal vücut ısısından daha düşük sıcaklığa gerçekleştirilmesi olmalıdır. Yani doğru cevabımız E şıkkıdır. Testimizin dördüncü sorusuyla devam ediyoruz. Yumurtalıkları alınan yetişkin bir kadında aşağıda verilen olaylardan hangisinin gerçekleşmesi beklenir? Arkadaşlar, yumurtaları alınan yetişkin, yani ovaryumu, ovaryumu çıkarılan yetişkin bir kadın olarak bakalım. Ovaryumu yumurtalıkları alınan yetişkin bir kadında F S H ve L H hormonlarında artış olması beklenir. Çünkü ovaryuma F S H ve L H hormonları, folikül uyarıcı hormonlar ve luteinleştirici hormonlar etki eder. Hem folikül evresinin gerçekleşmesi, yani yumurta üretiminin sağlanması gerçekleşir, hem de luteinleştirici hormon ile ovulasyon, yani yumurtlama dediğimiz kısım gerçekleşmiş olur. Eğer ki yumurtalıkları alınan bir yetişkin kadın varsa bu kadında kan plazmasında F S H ve L H hormonlarının oranının artması beklenmektedir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır.
Testimizin beşinci sorusu ile devam ediyoruz. Ahmet ve Ayşe evlendikten bir süre sonra çocuklarının olmaması üzerine bir uzmana başvurmuş. Yapılan tahlil ve teknikler sonucunda Ayşe'nin fallopi tüplerinin kapalı olduğu ortaya çıkmıştır. Buna göre Ayşe'nin vücudunda olaylarının hangileri normal yolla gerçekleşemez? Şimdi arkadaşlar, Ayşe'nin fallopi tüpleri kapalıysa Ayşe'de herhangi bir döllenme olayı olmuyor demektir. Döllenme yok demektir. Buna göre Ayşe'nin vücudunda yumurta oluşumu gerçekleşir. Çünkü Ayşe'nin fallopi tüpünde bir sıkıntı var. Ovaryumunda herhangi bir sıkıntı yok. Yumurta oluşumu gerçekleşebilir. Ama döllenme gerçekleşemez. Gerçekleşemezi soruyor bize. Adet kanaması. Adet kanamasında herhangi bir sıkıntı olmaz. E, kalınlaşmış endometrium tabakam ve oluşan yumurtamı e, dışarıya menstrual döngüyle, adet döngüsüyle dışarıya atabilirim. Yani bana normal yolla gerçekleşemesi sorduğu için doğru cevabımız yalnız iki B şıkkıdır diyoruz. Testimizin altıncı sorusuyla devam ediyoruz. Erkek üreme sisteminde görevli yapılardan bazılarının görevleri aşağıda verilmiştir. Bu olayların gerçekleştiği yapılar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Spermatogenezin gerçekleşmesi seminifer tüpçüklerde gerçekleşecek arkadaşlar. C şıkkını, E şıkkını, D şıkkını eliyoruz. Spermin hareket yeteneği kazanması epididymis dediğimiz kanalımızda gerçekleşecek. Olgunlaşan spermin üretraya aktarılmasını sağlamak ise vas deferansta gerçekleşecek. Buradan yola çıkarak doğru cevabımız A şıkkı diyoruz. Testimizin yedinci sorusu ile devam ediyoruz. Dişi bir bireyde yumurta hücresinin üretiminden başlayıp vücudun dışına atılmasına kadar geçen süreçte yapılarından geçme sırası aşağıdakilerinden hangisidir demiş. İlk önce yumurta hücresinin üretimini, daha sonra da vücut dışına atılmasını bakacağız. Şimdi ilk önce yumurta hücresinin üretimi nerede gerçekleşecek? Ovaryumda gerçekleşecek. Ovaryumdan sonra oluşturduğum yumurtayı yumurta kanalı yani fallop tüpüne göndereceğim. Fallop tüpüne gönderdikten sonra döl yatağına, döl yatağından sonra da vücudun dışına vajina dediğimiz kısımla atılacak arkadaşlar. Buradan yola çıkarak doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani üç, bir, iki ve dört şeklindedir.
Testimizin sekizinci sorusuyla devam ediyoruz. Dişi üreme sistemindeki plasenta ve korpus luteum yapıları ile ilgili ifadelerinden hangileri ortaktır? Östrojen ve progesteron hormonu salgılama. Evet arkadaşlar, plasenta ve korpus luteum östrojen ve progesteron hormonlarının salgılanmasına yardımcı olmuş olurlar. Döllenmeden sonra oluşma, korpus luteum hamileliğin beşinci ayına kadar devam eder. Hamileliğin beşinci ayından sonra kaybolur ve yerini plasentaya bırakır ve buradaki yerini bırakmasındaki amaç progesteron hormonu salgılamaktır. Döllenmeden sonra oluşan yapımız ise bizim plazentadır. Yani korpus luteum zaten döllenmeden önce de döllenme esnasında, döllendikten sonra da vardır. Bu yüzden ortak olarak almıyoruz. Üçüncü öncülümüz geçici olarak meydana getirilme. Geçici olarak her ikisi de geçici olarak meydana getiriliyor. Biraz önceki dediğim gibi korpus luteum hamileliğin beşinci ayına kadar devam ediyor. Daha sonra kayboluyor. Plazenta ise doğumdan sonra kayboluyor. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve üç D şıkkı olarak kabul ediyoruz. Testimizin dokuzuncu sorusuyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen şekilde bir sperm hücresinin gelişimi gösterilmiştir. Bu şekilde verilen olayın gerçekleştiği yapı ve oluşmasına görev alan hormon aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? A şıkkı üreter F S H. F S H seminifer tüpçüklere etki edecek. Seminifer tüpçüklerde görev alacak. Üreterde görev almayacak arkadaşlar. Seminifer tüpçükler progesteron. Seminifer tüpçüklerde görev almayacak progesteron. F S H seminifer tüpçüklerde görev alacak. Vas deferans östrojen görev almayacak. Prostat bezi testosteron görev almayacak ama epididymis ve testosteron görev alacak. Yani arkadaşlar şu şekilde gerçekleşecek. F S H dediğimiz hormon seminifer tüpçüklerimize, seminifer tüpçüklerimize etki edecek ve bunun sonucunda spermatogenez olayımız gerçekleşecek. Spermatogenez olayıyla spermler oluşacak. Bu spermler daha sonra epididymise taşınacaklar. Epididymise taşınan spermler buraya kan ve kanal yoluyla testosteron dediğimiz hormon taşınacak ve burada bulunan spermlerin olgunlaşması sağlanmış olacak. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Testimizin son sorusu olan onuncu sorumuz ile devam ediyoruz. İnsanda üreme sistemi dişi ve erkek üreme sistemi olarak iki grupta incelenir. Aşağıda dişi ve erkek üreme sistemine ait bazı yapılar numaralandırarak verilmiştir. Bu numaralandırılan yapılar ile ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? İlk önce şekli, şekillerimize bakalım. Birinci yapımız testislerdir. Erkeklerde bulunan.
İkinci kısım ise <clears throat> arkadaşlar epididymis dediğimiz kısımdır. Üçüncü kısım dişilerde rahim, uterus, döl yatağı dediğimiz yerdir. Dördüncü kısım fallopi tüpü ya da diğer bir ismiyle yumurta kanalı dediğimiz kısımdır. Beşinci kısım ise ovaryum yani yumurtalık dediğimiz yerdir. Şimdi şıklarımıza bakalım. Bir numaralı yapı testosteron hormonu üretir. Evet arkadaşlar, testosteron hormonu testislerimizin içerisindeki Leydig hücrelerinden L H hormonu etkisiyle üretilir. A şıkkımız doğrudur. B şıkkı iki numaralı yapıda spermler olgunlaşarak hareket yeteneği kazanır. Evet arkadaşlar, seminifer tüpçüklerde oluşan spermler daha sonra epididymise taşınır. Oraya kan yoluyla gönderilen testosteron hormonu etkisiyle de hareket yeteneği kazandırılmış olur. İkinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncülümüz C şıkkımız. üç numaralı yapıda döllenme olayı gerçekleşir. Arkadaşlar üç numaralı kısım rahimdir ve döllenme olayı gerçekleşmez. Burada embriyonun gelişmesi sağlanmış olur. Döllenmenin gerçekleştiği yer ise dört numaralı olan fallopi tüpüdür. Doğru cevabımız C şıkkıdır. D şıkkına bakalım. dört numaralı yapıdaki silli yapıların hareketleriyle ikincil oosit uterusa yani rahime taşınmış olur ifadesi doğrudur. E şıkkımız beş numaralı yapı ergenlik döneminin başlamasıyla birlikte her ay ikincil oositleri gönderilir. Arkadaşlar ikincil oositler ergenlik döneminde meydana gelir ve her ay menstrual döngüyle birlikte ikincil oositler rahim dediğimiz kısma ya da fallopi dediğimiz kısma gönderilmiş olur. Doğru cevabımız E şıkkımız da doğrudur. Doğru cevabımız C şıkkıdır diyoruz.